Kral Pop Radyo'da Top yirmi listemiz tüm hızıyla devam ediyor ve haftanın yedi numarası listemize yeni bir giriş. Tahmin edeceğiniz üzere Serdar Ortaç şarkıları Volüm ikide birçok değerli şarkı var. O şarkılardan biri de Rain Man'in yorumladığı Gitme. Kral Pop Radyo Top yirmi listemize bu hafta yedi numaradan giriş yapıyor.
Elimde olsa kalbine taht kuracaktım. Vakit gelince ben bu buhranlı çağı atlatıp sana esir olacaktım. Düşünüyorduk seninle aynı şeyleri. Zaman gelince unutmuyorduk eski günleri. Bu kalpte tek olacaktı. Nasıl güzeldi elini tutmak, dudaklarında mühür olmak. Ne olur gitme, ufak tefek şeylere kızıp gitme. Ne yapmadım ki sen çok istedin de. Yavaş yavaş kabul edelim, senin ilacın benim olur gitme. Ufak tefek şeylere kızıp gitme. Ne yapmadım ki sen çok istedin de. Yavaş yavaş kabul edelim, senin ilacın benim olur gitme.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top yirmide yedi numara.
Nasıl güzeldi elini tutmak, dudaklarında mühür olmak. Ne olur gitme, ufak tefek şeylere kızıp gitme. Ne yapmadım ki sen çok istedin de. Yavaş yavaş kabul edelim, senin ilacın benim olur gitme. Ufak tefek şeylere kızıp gitme. Ne yapmadım ki sen çok istedin de. Yavaş yavaş kabul edelim, senin ilacın benim olur gitme. Ufak tefek şeylere kızıp gitme. Ne yapmadım ki sen çok istedin de. Yavaş yavaş kabul edelim, senin ilacın benim olur gitme.
Kral Pop Radyo Top yirmi listemize bu hafta yedi numaradan giriş yapan şarkı Gitme oldu. Rain Man yorumuyla dinledik. Serdar Ortaç şarkıları Volüm ikide yine düzenlemede Ozan Çolakoğlu imzası var. Ve geldik listemizde altı numaranın sahibine. Genelde Gözde Ançel ortaklığıyla yazdığı şarkılarını yorumladı bugüne kadar Buray. Olmuşum Leyla'da ise Emrah Karakuyu'yla birlikte çalıştılar ve çok başarılı bir şarkıya imza attılar. Bu hafta Kral Pop Radyo Top yirmi listemizde dört numarada yer aldı. Listemizde üç numaranın sahibi yine yeni bir giriş ve Serdar Ortaç şarkıları Volüm ikiden harika bir yorum. Semicenk Mesafe şarkısını yorumladı. Söz müzik Serdar Ortaç, düzenleme Semicenk tarafından yapıldı ve bu hafta Kral Pop Radyo Top yirmi listemize Semicenk'le Mesafe üç numaradan yeni giriş yapıyor.
Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler gerçek oldu mu? Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler mevsim oldu mu? İç yüzünden darılmak, her güzel şeye alınmak, bitik ve mutsuz anılmak. Alın yazımsa sildim çoktan, peşimden gelirsen, aşk için direnirsen, nerede yanlış bilirsen, çözmeyi düşünürsen, belki bir gün bulursun. Ama sen onu da unutursun, boş ver, boş ver. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralık bütün mesafemiz, geldim anlamıyor. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralık bütün mesafemiz, sevdim anlamıyor.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top yirmide üç numara.
Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler gerçek oldu mu? Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler mevsim oldu mu? İç yüzünden darılma, her güzel şeye alınmak, bitik ve mutsuz anılma. Alın yazımsa sildim çoktan, peşimden gelirsen, aşk için Sen nerede yanlış bilirsen çözmeyi düşün.
Bu hafta Kral Pop Radyo Top yirmi listemize iki yeni giriş var. Biri Rain Man'le Serdar Ortaç şarkıları Volüm ikiden Gitme, diğeri ise şimdi dinlediğimiz Semicenk yorumuyla Mesafe oldu. Serdar Ortaç şarkıları Volüm iki son haftaların en başarılı projelerinden biri olduğunu kısa sürede kanıtladı. Listemizde üç numarada dinledik Mesafe ve Semicenk yorumunu. Geldik Kral Pop Radyo Top yirmi listemizde zirvenin ortağına. Geçtiğimiz hafta altı numarada dinlediğimiz uzun bir aradan sonra bize bir sürpriz yapan Zerrin Özer basit numaralarla dört basamak yükseldi listemizde ve Kral Pop Radyo Top yirmi listemizde iki numaranın sahibi oldu. Şarkının söz ve müziği Mustafa Arapoğlu, düzenlemesi ise Mustafa Arapoğlu ve Midi B tarafından yapıldı. Grand Müzik etiketiyle de bize ulaştı. Zirvenin ortağı Zerrin Özer basit numaralar iki numarada dinliyor.